İrlanda'da en az yetmiş yıllık bir tarihi olan ve sonuncusu bin dokuz yüz doksan altıda kapatılan iki bin on bir yılında Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin soruşturmasını istediği ve parlamentoya sunulan bin sayfalık bir rapordan sonra iki bin on üç senesinde İrlanda Başbakanı Enda Kenny'nin küçük bir özür dilemekten başka bir şey yapamadığı Magdalen Çamaşırhanesinde zorunlu çalıştırılan kadınlar. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. Bu arada belirtelim hemen. Bu sadece İrlanda'nın ya da Katolik Kilisesi'nin değil, aynı zamanda Birleşik Krallık, Avrupa, Kuzey Amerika ve Avustralya'nın Protestan kurumlarının da kirli tarihidir. Magdalen kurumlarının en eskisinin Orta Çağ İngiltere'sinde bin yedi yüz elli sekizde kurulduğu bilinmekte. İrlanda'da ilk kez bir Protestan sığınağı olarak bin yedi yüz altmış beşte kurulmuştur. Tarihçilere göre bin sekiz yüzlerin sonunda İngiltere'den üç yüzden fazla, İrlanda'dan da en az kırk bir Magdalen kurumu kurulmuştur. Bu kurumlar bazen sığınma evi, bazen ıslah evi olarak adlandırılmıştır. Bazen de hiçbir isim olmaksızın ayan beyan işletilmiştir. İlk Magdalen kurumlarının en temel özelliği fuhuş yapan kadınların ya da yapma ihtimali olan bekar annelerin buraya gönderilmeleriydi. Magdalen ismi İncil mitolojisindeki Mary Magdalen'den gelmektedir. Öncesinde fuhuş yaptığı iddia edilen bu kadın Hristiyanlık tanışmasından sonra tövbe etmiştir. Bu yüzden bu kurumlara tövbenin simgesi Magdalen adı verilmiştir. Zamanla kurumlar İrlanda'nın Magdalen çamaşırhanelerine dönüşmüştür. İrlanda, İngiltere'den bağımsızlığını bin dokuz yüz yirmi ikide kazandıktan sonra yeni Magdalenler açılmamış, ancak var olanları da kapatmak yerine kilise veya devlet adına kullanılmıştır. bin dokuz yüz yirmi ikiden önce bu çamaşırhanelerde çalıştıran kadınların sayısı otuz binin üzerinde, bu tarihten sonra ise on bin civarı olduğu düşünülmektedir. Zamanla buralarda çalıştırılan kadınların profili de değişti. Biletsiz trene binmek gibi küçük suçlar işlediği için gözaltına tutulanlar, mahkemeye çıkarılmayı bekleyenler, evsiz olduğu için polis tarafından getirilenler, çocuk ıslah evlerine gönderdikleri, hatta psikiyatri hastanesinden, sosyal hizmetler kurumundan, belediyenin sığınma evlerinden ve yine Katolik rahibelerin işlettiği bekar annelerin kaldığı anne çocuk evlerinden gönderilenlerle birlikte aileler tarafından gönderilen çoğu yirmili yaşlı kadınlar, yani toplumun kimsesiz en yoksul hatta en istenmeyen kadınları. Sayıları on olan bu çamaşırhaneleri devletle işbirliği halindeki Katolik cemaatler yürütmeye başladı. Bu cemaatler rahibeler tarafından işletiliyor ve topluma kazandırılmak amacıyla kadın ve çocuklara dini eğitim verilen yerler olarak görülmekteydi. Ancak devletin bilgisiyle çalıştırılan bu çamaşırhanelerin uyguladığı sistem topluma kazandırmaktan çok bireyleri toplumdan soyutlamaktaydı. Ve hepsi oradaydı. Askeriye, emniyet güçleri, mahkeme, hastaneler, belediye hizmetleri, eğitim kurumları, yani devletin her türlü kurumunun bu çamaşırhanelerle ilişkisi vardı.
Örneğin çamaşırhaneden kaçan bir kadın polisler tarafından hızla yakalanıp getirilmekteydi. Rahibelerin işlettiği bu çamaşırhaneleri İrlanda'nın endüstri tarihi olan turizm broşürlerinde göremezsiniz belki ama kadınların Katolik kilisesine ücretsiz çalıştırıldıkları bu yerler kadın emeğinin sömürüsünün bir simgesidir. Kimi yedi ay, kimi beş yıl kalan bu kadınlar zorunlu olarak çalıştırılıyor, emeğinin karşılığını almıyorlardı ama din görevlileri onların emekleriyle kasalarını büyütüyordu. Magdalen çamaşırhanelerinde kalmış ve şimdi bu kurumların gerçekte nasıl bir yer olduğunu gözler önüne sermek için uğraşanların anıları ortak. Çok küçük yaşlarda rahip veya rahibelerin, polislerin ya da ailelerin onları buraya yerleştirdiğini, sabahtan akşama kadar ücretsiz çalıştırıldıklarını, yetkililer tarafından zorbaca davranıldığını, yemekleri kendileri yapmasına rağmen aç bırakıldıklarını anlatıyor. Hepsinin ortak sözü ise hapisten bile beterdi. Bir diğer insan sömürüsünün yaşandığı yer ise Sovyetler Birliği'ndeki Gulag toplama kampıdır. Gulag toplama kamplarının iki amacı vardı: suçluları cezalandırmak ve onlardan yararlanmak. Zamanla kampların asıl işlevi ekonomikti. Kimseyi şüphelendirmemek için gece yarısı sessizce tutuklanan, kaçırılan insanlar işlemedikleri suçlardan dolayı cezaya çarptırılıyor ve Sibirya'nın uçsuz bucaksız ormanlarında kurulan kamplara götürüyorlardı. Burada ormancılık, kerestecilik, demiryolu yapımı, inşaat gibi ağır işlerde bir kase yulaf çorbası karşılığında çalıştırılıyordu. Hava koşulları ve yaşam şartları yüzünden milyonlarca insan Sibirya ormanlarında hayatını kaybetti. Mahkumlara yapılan ağır işkenceler kamplarda istenilen ekonomik temelli işlerin gerçekleşmemesine neden oluyordu. Öyle ki gardiyanlar için işkence bir tür zevk haline gelmişti. Sıcacık odalarında oturan gardiyanlar mahkumlardan buzlu yol kazmalarını istiyordu. Aletlerin yetersiz ve hava koşullarını düşünürsek bunun ne derece acımasız olduğunu anlamaktayız. İşte bu buzlu yol kazmaya çalışan mahkumların pek çoğu donarak ölmüştü. Mahkumların kamplara sevkiyatı da içler acısıydı. Günde bir, bazen iki kez gardiyanlar tarafından tuvalete götürülüyor ya da trenin durduğu zamanlar tuvalet ihtiyaçlarını dışarıda karşılamaları söyleniyordu. Bu durum mahkumlar için oldukça utanç vericiydi. Yolculukta mahkumlara bazen üç yüz gramlık ekmek verilirdi. Mahkumları açlıkla ve susuzlukla zorlayan bu durum tuvaletten de kötüydü. Çünkü yolculuklar genellikle otuz dört gün sürmekteydi. Gardiyanlar mahkumlara bilerek salamura balık verirdi. Amaçları da onları aşırı derecede susatmak olurdu. Bu acınası duruma rağmen verilen su günde bir bardaktan fazla olmazdı. Bazen üç gün su verilmez, tutuklular demir parmakları ardından sarkan buz sarkıtlarını yalamak zorunda kalırdı. Ölüm oranlarını gizli tutmak için kamp çok önemliydi. Çünkü eğer ölüm oranları yüksek olursa yönetim ceza alırdı. Bu yüzden gizli tutuluyor ya da kayıt altına alınmıyorlardı. Ölenler arasında intihar edenler özellikle gizlenirdi. Mahkumlar da sistemi provoke etmek amacıyla intihar ederdi. Kamptan sağ kurtulanlar intiharı özgür iradeleriyle uygulama fırsatı olarak gördüklerinden bunu zevkle yaparlardı. Cesetler de gece yarısı gömülürdü. Gardiyanlar kazmayla ölenlerin kafasına vururdu. Bunu yapmalarındaki amaç içlerinden sağ çıkmalarına engel olmaktı.
Gulag toplama kampları Rus edebiyatının dışında da dünya edebiyatına da konu olan hakkında pek çok edebi, siyasi, tarihi roman yazılmıştır. Ancak bugün bile Gulag pek çokları için bir bilinmezdir. Ne var ki Hitler'in toplama kampından bahsedilse pek çok kişi bu konu hakkında söz sahibi olur. Hitler ile Stalin'in kamplarının birbirinden ayrılması tamamen işlevsel olarak ortaya çıkmıştır. Hitler kamplarını yok etme işlevini esas almıştır. Stalin ise ekonomi işlevini ve bu işlevin altında insan sömürmeyi. Unutmayın ki yok etmek her zaman daha çok ilgi çekmektedir. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.